Kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Theo Wicks yüzünü tutuyor. İbrahim çok sinirlendi. Yine tansiyonun yükseldiği anlar. İbrahim'le Ankara Sporlar arasında tartışmalar devam ediyor. Tekrar başladı mücadele. Zapatoçni. Rüştü. Bobo. Delgado koştu. Serdar topla buluşamadı. Uğur araya girdi. Bilal. Murat Tosun'dan önce bir müdahale. Savunma arkasına Batak. Onun kontrolünde Seneki. Maçta son 15 dakika Ankaraspor 2-1 önde. Beşiktaş 10 kişiyle mücadele ediyor. Zapatoçni. Theo Wicks'ten seken top. Ekrem. Ekrem şimdi orta. Nobre'ye gelmedi. Özer. İbrahim Toraman. İbrahim Üzülmez. Bobo. Oyun devam ediyor. Beşiktaş savunması az adamla yakalandı. Özer gidiyor. Ceza alanına yöneldi Murat Tosun. Özer Teyo'yu geçemedi. İbrahim Toraman. Nobre. Delgado. Serdar. Delgado. Delgado iyi saklıyor topu. Son hareketi yapamadı. Pasını veremedi ve kontra atak başladı. Şimdi Ankaraspor yükleniyor. 3'e 2 bir pozisyon. Yine tehlikeli bir atak. Özer top bekledi. Ters tarafta Murat Tosun. Karşı karşıya. Arka tarafa doğru son müdahale gelmedi. Çok net bir gol pozisyonu daha. Bir değişiklik daha yapılacak bu arada. Serdar oyuna girecek. Az önceki pozisyon da ekranlara geliyor. Serdar Kurtuluş oyuna giriyor. Zapatoçni oyundan çıktı. Serdar Kurtuluş oyunda.